Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün CSGO Case'deyiz. Buradan kontrol yükleme yerine referans koduna DOVA yazıp 1 dolar artı %10 yükleme bonusu alabilirsiniz. Evet, kim geldi Discord'da beyler?
Ben geldim.
Yusuf geldi abi.
Yusuf geldi. Hoş geldin Yusuf. Bugün Eren
Hoş buldum abi.
Söylemeyi
için 1400 lira, 1400 dolar. Bakayım bu Eren'in.
Evet abi.
Eren, ne yaparız bakiyeyle abi?
Abi
Bakiyeyle
Al Eren.
ben sana çok güzel katlatacağımı düşünüyorum.
bir şeyler yapar mıyız?
Abi 4 tane bıçak kasası açar mısın benim için?
Eren'in parası arkadaşlar.
Direkt hızlı başlayalım.
Direkt hızlı başlayalım. Elimiz ısınsın. Şöyle bir. Yusuf da var, Umut da var.
Bundan sonra bir tane daha aç abi.
Ve biraz kötü geldi. Sıçtık ya. Neyse. İlkten olur abi böyle şeyler.
Bir tane daha aç abi.
İlkten olur böyle şeyler.
Olur olur, sıkıntı yok. Bir tane daha aç.
Hiç sıkıntı yok. İki tane açalım ya. Ya da yok ya.
İki tane aç abi aynen ya.
Bir tane açalım, bir tane.
Tamam olsun.
Diğerinde Superman kasasına basarız abi.
Aynen Superman kasası.
Evet hadi. Ver bay. Ah be. Tamam, bu da güzel.
Hadi lan Urs.
Bu da güzel. Bu da güzel aslında.
Ay amına koyayım. Abi Superman kasası istiyorum ben ya.
Tamam, hemen açayım sana bir Superman kasası.
Uy 224 dolar.
İyi oğlum o diyor mu? Dörtlü açıyorum o zaman, yapıştırdım.
Harbi. Beşli abi, beşli beşli beşli.
Beşli mi? Evet.
Yapıştır abi.
Eren beşli açmamı istedi. Açtım hadi.
Abi upgrade'e git görmeden abi. Upgrade'e git görmeden.
Hadi. Hadi ver. Ver Butterfly lan lan lan.
Ananı sikeyim.
Verse var ya, verse zenginiz kanka.
Lan geldi sandım lan.
Zengin olacağız. Hepsini satsam bunların ya.
Satma abi ya. Direkt upgrade'e git, ben katlatacağım.
Upgrade'den. Tamam. Bu şu ikisini.
Abi bunları 5x 5x abi.
Dur abi dur. Şurada bir M4'ten. Katlar mıyız? Katlar mıyız? Katladık mı lan?
Geldi bu arada.
Geldi mi? Geldi lan.
Geldi lan geldi.
Geldi be.
Geldi. Geldi, çok iyi.
İşte bu be.
Tamam, bu bir köşede dursun bu.
Abi şimdi bırak onu. Aynen M4'ü bırak abi.
Köşede dursun. Şunlarla katlayalım. Şu ikisini.
Abi onları da 5x sol abi. 5x sol.
Tamam hadi Eren için.
30 doları da ekle abi.
Bir dakika, yok gerek yok, gerek yok.
Abi
Hadi. Geldi mi? Ah be.
Abi amına koyayım. Abi bıçağı da benim için 5x basar mısın son? Sol abi sol.
Tek bıçak mı basayım?
Tek bıçak abi. Sol tarafa.
Sana o zaman şöyle bir.
30 doları da ekle abi sol tarafa.
Tamam haydi basıyorum.
Tamam.
Bastım.
Yapıştır abi.
Hadi.
Geldi bu arada.
Geldi mi? Geldi lan, geldi lan.
Geldi lan. Geldi lan.
Geldi, işte bu, işte bu. Çok iyi.
Oğlum ben neyim ya?
Çok iyi.
Abi şimdi 5x sağ abi. 5x sağ.
Yine mi bunu? Riske atmayalım ya bence.
Hayır bu değil bu değil bu değil abi. Bu basılır mı ya?
O zaman tek tek basacağım ya. Ya da yok ya.
Aynen yapıştır abi.
Tek tek değil, şöyle bir.
Hayır abi iki tane basma.
Tamam hadi.
Çok pahalı oluyor. 765 dolara bas abi.
Hadi. Hadi beyler.
Yapıştır.
Hadi. Geldi.
Geldi mi lan?
Geldi ah be.
Oh be. Abi bir tane daha son bas.
Gitmedi ya. Gitse var ya. Gitse.
Son abi. Abi hatta bunu abi dur dur.
Şöyle AK basalım ya. Sol basayım ya.
Fiyat kısmına abi. Fiyat kısmına abi 600 dolar yazar mısın?
Geri geri git abi oradan.
Evet.
Bak en aşağıdan geri git abi. Direkt en soldakine bas. Gidiyor geri.
Şöyle mi?
Hayır. Abi seç oradan Ursus Knife'ı.
Ben şunu seçeyim. Şöyle.
Aynen bas abi sol tarafa.
Yani haydi haydi, katladık mı, katladık mı, katladık. Geldi geldi gel lan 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 lan, yapma ya, yapma ya.
Ah lan.
Ver şunu ya.
Abi bir saniye geliyorum.
Tamam. Bekliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Shut the
Eren de
Evet abi.
fuck up.
gitti. Yusuf da geldi. Yusuf coşuyor ya.
Bir 5x daha. Bir 5x daha 600 dolarlık.
Efendim?
Yusuf coşuyor gibi bugün.
Coşuyoruz abi ya.
Bugün coşuyor ya Yusuf.
Abi yapıştır.
Geldi geldi. Ver.
Yapıştır abi.
Ver bize, verdi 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 verdi
Nice
Geldi be.
verdi.
oğlum.
Geldi be.
Verdi verdi verdi.
Çok iyi be.
Çok iyi, çok iyi, katlıyoruz hadi. Yine
Abi sağ 5x bu değil, bu değil, bu değil. Bu olmaz, bu olmaz. Sağ 5x abi 200 dolarlık item var ya orada.
ne basayım?
Bıçak. İkili bıçak var ya.
Hangisi?
İkili bıçak var bak orada.
Hangisi oğlum?
Amına koyayım buna basmayacaksın ya. İkili bıçak 200 dolarlığı 5x basacaksın.
Ha. Ya desen oğlum Shadow Daggers diye ya.
<chuckles> Abi hayır bunu abi 800 dolara basar mısın?
Ben sağda arıyorum ya.
800 dolarlık 5x olsun bu.
Tamam, hemen sana şöyle bir 800 dolar basalım.
Aynen öyle abi.
Şöyle AWP, sen seversin bunu.
Sağdan yapıştır abi.
Tamam. Birazcık da bakiye kullanalım Eren.
Sağ abi.
Hadi hadi, Eren'e geldi mi?
Abi.
Geldi mi? Geldi mi?
Gelmedi ya.
Abi yapma. Ne, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Tüh.
Sıkıntı yok bura.
Tamam 1.5x'e dön abi.
He, şuradan başlıyorum o zaman 1.5x'ten.
Aynen 1.5x'e başla abi.
Katlayalım abi. Katlayalım. Katlar mıyız beyler? Ne diyorsunuz?
Bu gelirse bunu çekelim kanki.
Aynen, bu gelirse bunu çekelim direkt karambiti. Geldi mi? As geldi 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 geldi.
Geldi be.
Tamam, bunu şey atma, bunu şey.
Korktum anasını satayım.
Biz kaçta girmiştik siteye?
Abi şu an katladık zaten 1200 dolarla girdik.
Katladık aynen. Aynen katladık. Şu anda bunu da katlarım ben. Bunu 3000'e katlayacağım ya.
Hadi lan.
Ver ver, işte bu, işte bu, işte bu.
Lan oğlum çok iyi be.
1.5x'ten devam.
Çok iyisin oğlum.
1.5x'ten devam edeceğim. Şöyle bir şu eldiveni de yapalım. Bunu da Timur'a vermişti Eren.
Gelmedi.
Yapma be, yapma be. Neyse, M4
Abi Karambit'le M4'ü seç. 1.5x bas. Gelirse videoyu kapat.
yok, ben karambiti riske atmayalım. Ben bunu katlayacağım sana, izle. Sadece izle, ben bunu sana katlayacağım.
Hadi bakalım.
Ah siktir, <laughs> katlayamadık.
Abi karambit bas abi.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar.
Karambiti bas.
Ya batacağız ya da çok iyi bir Tiger. Bak çok iyi bir.
2000 abi Skeleton Knife daha iyi lan.
Yok ya. Ben bunu basıyorum.
O zaman yapıştır abi.
Bastım. Haydi. Ananı yapma, battık.
Oğlum battık.
Battık. Battık ananı.
Şaka mı?
Aa.
Şaka mı bu?
Kanki kafamızı sikeyim 2000 dolar.
Şaka mı ya? Neyse arkadaşlar. Bizim gibi yapmayın siz. <laughs> Böyle 1400 katladık.
Yine battık amına koyayım.
Yine battık kanka. Neyse.
<chuckles>
Siz bizim gibi yapmayın arkadaşlar. Böyle çekin yani olmuyor. Buraya gelip hemen de şöyle bir dova yazın buraya. 1 dolarınızı alın. %10 yatırma bonusunuzu da alın. Videonun kapanışına özel bir tane de şöyle kaplan açalım. Belki kaplanla katlarız lan Eren. Ne diyorsun?
Gelenler sizin abi aynen. Video 1000 izlenirse gelenler sizin.
Aynen. Hadi ver, ver bıçağı ver, bıçağı ver, bıçağı ver, bıçağı ver, lan, bıçağı ver, bıçağı ver ya.
Hadi lan. Lan oğlum lan.
Bir dakika.
Ah be oğlum.
Oo, 58 dolar.
Oğlum yapma ya, ver şunu. Ver bıçak, ver, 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 ver,
Hadi
Lan oğlum.
ver, ver.
ananı sikeyim yine gitti.
Ver ya.
Ama katlatıyor ya kasa, farkında mısın?
Evet, kasayı eksiye de sokmadı bize.
Bak bir tane skin ayırsana bana, ben sana katlatayım onu.
Tamam.
Bu ne amına koyayım?
USP de olur, hiç fark etmez.
Oha!
Hiç fark etmez.
Sana o zaman biz bir
Şu 3 tane itemle upgrade'e git. 3 tane itemle upgrade'e git. Sat şu 4 dolarlıkları.
Tamam.
Amına koyayım abi.
Yok oğlum.
Neyse.
Hepsini katlarız.
Çiğdem oldu.
5x sağ. 5x sağ.
E abi
5x'ten girdik Eren'e güvenip. Haydi Eren. Bizi batırma Eren. Videonun kapanışına özel.
Sıkıntı yok.
Geldi mi? Abi yapma. Yapma yapma.
Lan!
Yapma ya, yapma şunu.
ben koyayım kanka Eren ya.
Abi 5 tane aç çabuk upgrade'e git. Hızlı ya, hızlı hızlı.
Bu Eren'in bakiyesi. Eren batıyor şu an, biliyorsun değil mi? Hadi ver. Ver lan ver.
Abi ne yapayım ya?
Tamam tamam tamam, AUG aldık.
Ver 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 ver.
AUG.
Bir dakika abi bakayım fiyatlarına. Abi bu ne? Sat bir de aç.
Yapma ya. Şu an eksiye gidiyoruz ama ha.
Kanka eksinin eksindeyiz zaten.
Hadi ver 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 ya.
Hadi lan. Lan. Lan oğlum versene işte ya.
Ver şunu bize ya.
Abi git upgrade'e.
Dur dur.
Pahalıları koy. Abi ne yapayım?
Upgrade yok ya. Upgrade yok şu an.
Abi upgrade'e git ya. Benim bakayım değil mi?
Tamam aynı. Harbi Eren bakiyesi ya.
Abi git upgrade'e.
Tamam abi.
Git abi. Ucuzları sat.
Neyi satayım? 8'likleri bırakıyorum, gerisini.
Abi hepsini sat.
Şu 5'leri, şu ikisini satıyorum.
Hepsini sat bir daha aç amına koyayım.
Ya da tamam hadi Eren istedi.
Hepsini sat bir daha aç abi ya. Bu ne amına koyayım?
<coughs> Eren şu an 2 dolarımız kaldı. Düzgün bir şey çıkması lazım.
Sıkıntı yok ya cürüm.
Bıçak verme. Bıçak verme zaten sen ya. Anca bok bok şeyleri ver ya. Bir tane daha açamıyoruz zaten.
Vallahi ya. Abi git upgrade'e ya.
Yapacak bir şey yok.
Kara geceler. Abi pahalılar ekle. Pahalılar ekle.
Bunlardan başlayalım. 5x'ten.
Abi 5x sağ.
Katlarız. Katlarız biz bunu. Katlarız. Çok şey katladık biz videolarda ya. Katladık. Yes. İşte bu.
Çok iyi be.
İşte bu.
Abi tüm itemleri seç.
Kazandık. Kazandık.
Tüm itemleri seç. Sol 5x.
Sol 5x mi? Videoyu kurtaracağız mı?
Evet. Kurtaracağız.
Bakiyeyi de seç anasını satayım. Zaten 2 dolar kalmış.
Hadi lan.
Ver şunu, ver şunu, ver şunu.
Lan!
Battık.
Battık arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kurtarır gibi olduk.
Battık.
Maalesef battık. Yapacak bir şey yok.
Siz bizim gibi mallık yapmayın abi.
Siz bizim gibi mallık yapmayın abi.
Çek.
Tekrardan gösterelim. İkinci, üçüncü gösterişimiz. Buradan referans kodundan DOVA yazın. 1 dolarınızı alın. Gördüğünüz gibi biz yani Hasan katladı. Onun dışında yorumlarda bakabilirsiniz. SS'leri de var. Katlıyorlar abi. 1 dolardan 15'e Yusuf mesela çok katladı.
Yusuf da katladı.
Timur, Eren zaten videoları var biliyorsunuz. Umut da katladı.
Aynen öyle.
Yani biz de katlayacağız. İkinci videomuzdan yine kötü oldu ama katlayanlar var. Dova yazın buraya. 1 dolarınızı alın. %10 şeyi alın. Bonusunuzu alın. Ve bu CSGO Cases'ten açın kasalarınızı abi.
Aynen öyle abi.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.